Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz dünya toplumlarının şu andaki durumu, dünya insanlığının şu andaki e, sıkıntıları, sorunları, özellikle sosyolojik ve psikolojik sorunları ve bunların temel sebebini irdelemeye çalışacağız hızlı bir şekilde. Hedefim beş dakikada konuyu anlatabilmek. Şimdi e, toplumlar e, gördüğünüz üzere e, şiddet, e, e, ondan sonra haksızlık, birbirlerine e, anlamamak, anlayışsızlık, pek çok e, nefret, kıskançlık, pek çok kötü duyguyla e, birbirlerinin ellerindeki mallarla e, malları, birbirlerindeki e, nimetleri, sevgileri kıskanan bir e, bütün toplumlar e, şu an bu e, seviyede, bu halde. E, şimdi bunu e, bunun e, tabii sebepleri var. Bunun sebepleri başta e, bu dünyadaki e, küresel sistemin insanları hep e, ben merkezli yaşamaya alıştırması, mücadele etmeden, ayakta kalmadan, e, birbirinden birbirinin önüne geçmeden e, hayatta kalamazsın, e, bir yerlere gelemezsin, mutlu olamazsın algısı e, empoze edildi. E, ta çocukluktan itibaren. Bütün eğitim sistemleri, bütün e, basılı yayınlar, görsel yayınlar hepsiyle insanlar e, bir, e, birbirlerinin yaşamda rakip olarak gördüler. E, birbirlerinin mutluluklarını, mutluluğun e, paylaşılabilecek bir e, değer olmadığını, bir meta olduğunu, bir materyal olduğunu düşünmeye başladılar. Şimdi bizim e, e, bu yüzden de insanlar bir şey yedikleri zaman e, o hazdan daha fazlasını yemek isteği, bir e, alışveriş yaptıkları zaman daha fazla, daha fazla, dahası yok mu, daha fazlası yok mu? Hep bu arayış içerisinde hiçbir şekilde tatmin olmam, olmadan tatminsizlik duygusuyla e, hayata baktılar. Her gün, her gün aynı e, bakış açısı e, etrafına, insanlığa. Evlenirken kendisi için evlendi. İşe girerken e, çocuğu, çocuğuyla ilişkilerinde, e, etrafıyla komşuluk ilişkilerinde hep kendini düşündü. Önce kendisini düşündü. Fakat e, ilişkileri biz e, tabii bundan yüz sene, iki yüz sene öncesinde bu derece dejenere değildi ilişkiler ve e, menfaat algısı. E, ilişkiler nasıl olmalı aslında? Yani eşinize karşı, çocuğunuza karşı. Bir defa biz bu dünyada yaşarken şunu düşünmeliyiz. Herkesin, kendi etrafımızdaki herkesin sekiz, sekiz milyar insan olduğu söyleniyor şu anda dünyada. sekiz milyar, dokuz milyar. Bunların içinde etrafımızdaki insanların e, seçilmiş olduğunu düşünmeliyiz. En güzeli, e, eşimiz bizim en güzel, e, dünya dünyadaki en güzel varlıktı. Çocuğumuz bizim bizim için dünyadaki en güzel varlık. E, biz onun o, bu önce bu şekilde tanıştığımız arkadaşlarımız, e, bunların her birinin bir sebebi var, bir hikmeti var diye e, düşünebilirsek ve ayrıca e, ilişkilerimizin muhakkak e, e, ilişki kur, e, kurarken muhakkak e, almaya değil de evvela vermeyi düşünerek başlayalım. Verdiğimiz zaman o hazzı, o mutluluğu verdiğimiz zaman o ayna dünyanın, e, dünya simülasyonunun, matrix sisteminin e, kurgusunda bu var. Verdiğiniz zaman daha fazlasını veriyor. Karma deniyor buna. Hani e, Doğu e, misti, mistisizminden gelen bilgilere dayanarak söylersek eğer. E, bu e, bütün yaptığımız her şeyi e, karşılığını alıyoruz. İyi şeyler yaparsak iyi şeyler alıyoruz. E, eşimizi mutlu edelim, çocuğumuzu mutlu edelim, arkadaşımızı mutlu edelim. O bize daha fazla mutluluk verecek zaman içerisinde. O bizi daha çok e, besleyecek. E, biz onu mutlu ettikçe e, bu e, kötü e, enerjili, negatif insanlarda dahi aslında bu geçerli. Verdikçe, sevdikçe onun iyileştiğini, etrafınızdaki insanların iyileştiğini göreceksiniz. Vermek e, eksiltmiyor. Vermek eksiltmiyor. Sevgiyi vermek, kalbini paylaşmak, elindekini vermek, ekmeğini vermek azaltmıyor, arttırıyor. Bakın bir mekana girdiği zaman bir insan eğer iyi biri ise, e, frekansları düzgün biri ise orada bin tane kötü bir adam olsa bile gider bir tane o iyi olan adamın bulur. Yanına oturur hatta. Çünkü sistem onu öyle ayarlıyor. E, bir kötü enerjili biri de bin tane iyi adam vardır bir mecliste, bir yerde. Orada gider bir tane kötü adam vardır ya da enerjisi negatif diyelim, kötü demeyelim. Negatif bir, birisi vardır, gider kendisi gibi olanı bulur. Hayat böyledir. Bazen yani biz eğer onu güzel bir gözle e, bakarsak, Aşık Veysel ne demiş? Güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa. Aslında eşimiz, çocuğumuz bizim için çok güzel. E, e, biz ona bakışımızı değiştirmeliyiz. Eksiklerini değil, artılarını görmeliyiz. Artılara baktıkça, artıları gördükçe bu artılar çoğalacak, eksiler zaman içerisinde azalacak arkadaşlar. Tabii bu bütün dünyanın bu şekilde bir dönüşüm ve tekamül içerisinde olması bizim e, üzerimizdeki vazifeyi de yani arttırıyor. Bu bilince sahip insanlar olarak e, ne yapmalıyız? Etrafımıza bunu mümkün olduğunca yaymalıyız. Ama kendimizden de e, Çok e, şey kendimizi de hani saçımı süpürge ettim noktasına değil, bir denge unsuru olarak. Evet, beş dakika dedik, altı buçuk dakika olduğunu görüyorum. Ee, çok e, uzun videolar e, sıktığı için e, hızlı bir şekilde bu şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum. Birkaç parça eksik kalmış olsa bile. E, hepinize yeni videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.